Merhaba arkadaşlar, ben L P S Melek L P S'den Lisa. Evet, L P S Melek yapacağım demiştim. L P S Melek L P S yaptım. Ama YouTube'da Melek Cemre Arslan yazarsanız çıkar. Bir süre sonra L P S Melek L P S yazarsanız çıkar. <laughs> Ben bunun küçük bir duyurusunu yapacağım sonra. Evet, iyi seyirler. Of, kızlar, kapayın çenenizi ve yiyin. Kapayın çenenizi ve yiyin dedim size. Tövbe ya. Ay ben gideyim alışveriş yapmaya. Evet, gidiyorum bak. Para ver bana. İyi git sandığımın yanındaki çantada. Oo tamam. Bakın dolapta sadece bir bayatlamış turta var ve bunlar var. Siz de bunu yiyeceksiniz. E babam gidiyor işte markete. Getirdiğinde onları yeriz. Hayır, tatlı yiyeceksiniz. Ya tövbe. Ya senin kafan çalışmıyor mu ana? Ana ana. Sen kime diyorsun öyle? Anne boş ver. Yiyin dedim size. Al. Yiyorsun hemen. Sen de yiyorsun. Tamam. <laughs> Sanırım bu çanta. Evet, bence de bu çanta. Çünkü çok benziyor. Ay ama bu kadın çantası. Neyse, içindeki paraları alayım yeter. Hop. Çıktı. Ay neyse ya, gideyim. Ne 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 ne. Lo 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 lo. Paralar şuraya uçmaz inşallah. Oh, geberdim. Yeter, bıktım şarkı söylemekten. Oo, merhaba hanımefendi. Merhaba dedik. Merhaba. Ben alışveriş yapmaya geldim. Tamam, geçebilirsiniz. O tamam. Nasıl insanlar var? Daha doğrusu minişler. Ha, galiba bugün rüyama insanlar girecek. Olamaz.
Sebzelere bakayım önce. Hanımefendi kayın biraz yani. Şişko kadın. Ay sen bana mı diyorsun? Sen kendine bak. Şişko. Ay ya. Ben bir kanguruyum, tamam mı? Tamam. Bir de gelip tamam diyor ya. Ee, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Bu kadar yeterli. Evet, artık eve gidebilirim. Kızım bir tane de biberon alayım. Yani. Ay düşmüşüm. Oh, ay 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 ay. Hanımefendi, bana oradan iki meyve suyu bir de biberon verir misiniz? Ay al. Al. Git şimdi buradan. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadı. Ah, paramı unuttum. Adama bak ya. Evet arkadaşlar, üçüncü part yakında. Abone olmayı unutmayın. Özellikle istek video yazmayı. Hepinize görüşürüz.